Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans'ta hesabımızı geliştiriyoruz. Hadi gelin videomuza geçelim.
Oh yeah, you fucking with the facts.
Evet arkadaşlar, hesabımızı şu anda geliştiriyoruz. Öncelikle şu ağaçları bir kaldıralım. Bu benim arkadaşlar başka bir hesabım. Onu da söyleyeyim. Kışa özel hesabım değil bu. O hesap arkadaşlar seriydi. Şu şekilde bu hesabımız da bu şekilde. Bir iki inşaatçımız dolu neymiş? Altın deposuyla iksir toplayıcı diye basmışız. 118 elmasımız var. Hadi iki elmas çık şuradan, 120 yapalım onu. Yan hesabımıza girdiğimiz zaman ise arkadaşlar şuradan ağaç köküymüş. Onu kaldıralım. Umarım elmas gelir. 5 taş geldi çalından. Çok iyi. 2 taş istedik, 5 geldi. Gayet iyi. Buradan bir şey gelmedi. Aynı şey. Şurada klan kalemiz dolu mu diye bakıyorum. Yokmuş. Şuradan işaretleme yapmamışız. Bu şekilde bir çık gir yapalım. Buluruz yani. Buluruz ya. Dik gelir bir tane. Şu şekilde devam ki. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Klan 12'ye girdik. Klan çöp çıktı. Gerçekten izleyenlerin arkadaşlar çoğu abone değil, o yüzden bir abone olup like atarsan sevinirim. Bir destek için 10 like atarsanız çok iyi olur. Yok arkadaşlar, maalesef klan çıkmıyor. Evet neyse, klansız alacağız, saldırı yapacağız. Yapacak bir şey hiç yok. Bombalarım 2 seviye bu arada. 3 seviye yapılmıyor. Bugün yani ne bassak diye düşünüyorum. Şunu bir aradan çıkar, bir dakikaymış. Gelin saldırılarımızı yapalım. Burada ne varmış? 2700 olmuş. 2 tane eğitim iksiri, çok iyi. Şuradan eşleşme bul dedik. Şöyle bir 30-40 bin dedik ve çıktı direkt. Şöyle attık bunları. 5 tane devimizi atalım. Şöyle bir duvarda küçüğü atalım. Kırdıktan sonra havan indiyan direkt bırakıyorum bunları. Şu şekilde burada var ya bir tane daha arkadaşlar çıksaydı bizim barbarlar El Fatiha olmuştu. Büyük ihtimalle devlerin hepsi ölecek. O zamana kadar. Barbarlar ne yapıyorsunuz? Ya adam da şaka gibi ikisini de oraya koymuş. Yoksa ya şunu indirebilirsek bayağı iyi olur. Devam şöyle ediyoruz. Evet. Bu şekilde köyü üçlüyoruz.
Ganimetleri aldık. Daha 30.000 iksiri duruyormuş adamın. Oo. Güzel ganimet aldık ama. Şu şekilde orayı da aldık mı bitti. Ve güzel bir şekilde köyü üçlemiş olduk. Gayet iyi. Evet, şu şekilde geldik. Buralarda ödül olarak ne var? 100.000 iksir var. 25.000 iksir var. Eğit diyor. Neden? Ben eğitmeden mi girdim video? 6 tane bastım. Şöyle geldim. Bunları şu şekilde durduruyorum. Geri kalanını da barbar yaptım. Bu şekilde deneyelim. 422 kupa olmuşuz. Burada biraz terfi etmişiz. Gayet iyi. Buradan çıkalım şu şekilde. Burada basacak bir şey kalmamış. Hepsi gördüğünüz gibi 2 seviye. 3 olabilecek yok aralarında. Onun harici başka köyde ne yapabiliyoruz? Bunları basabiliyor muyuz? Hayır. Diğerini? Buraya bakıyorum. Bunlar basılıyor sanırsam aynen. Şöyle bir bakalım. Yani depolar basılıyor bir. Duvarlarımız varmış. Bakın duvarları unuttuk. Şu şekilde toplu bir duvar basarsak 160 bin istiyor. Bayağı fazla. Yani 160 bine şu şekilde gelin eşleşme bul diyerek devam edelim. Ganimet kasalım. Şöyle 100 bin civarına dalacağım bu sefer. Ben bunu başka hesabımla karıştırdığım için aynı az bir köye daldım derken iki devimiz var. Ana unuttuk. Hızlandırma yok mu bizim? Araştırma var. Keşke şunu alabiliyor olsaydık şu anda çok iyi olurdu. Yani 50 lazımmış. Ne yaparsak alabiliyoruz. 3 duvar yıkıcıyla yani 3 duvar yıkıcıyla 3 yani çok oyunculu maçlarda yıldız almamızı istiyor sadece. 7 dakikası varmış. Arkadaşlar bir sihir numarası yapayım mı? Evet gençler, geldim. Şimdi ordumuz çıktı. Şu şekilde göstereyim. Hepsini çıkarttım ve şimdi gelin saldırılarımıza devam edelim. Başta dediğim gibi bol bol savaş yapacağız dedim. O yüzden ben sözümde dururum arkadaşlar. Şu şekilde saldırılarımızı beraber yapacağız. Sona kalan bir tane inşaatçımızı da videonun sonunda geliştirmelerimizi yapacağız. Şu şekilde güzel bir rakip bulunsun. Neden şu an böyle diyor? İnternet sıkıntısı var diyor. Evet geçti. 120 bin çok iyi lan. Umarım alırız. Klan kalemiz şu anlık yok. 6 devi gönderdim. Evet o bir yıkılsın.
Yıkıldığı anda işleme geçiyorum direkt. Köy bayağı bir arkadaşlar yırpaladık. 70 bini kaldı. Gerçekten arasak bulamayacağımız bir köy denk geldi. Devler öldü mü? Aga. Aga devler ölmeseydi şu an çok iyiydik aslında ama. Ama altını da sömürmüşüz yani, çok altın deposu kalmamış. Bir teklik kalmış yani. Onun harici çok depo kalmamış. Güzel. Aha ordumuz bayağı iyiydi. Bak üçledik mi lan? Yani köy üçleyeceğim hiç aklıma gelmezdi çünkü. Ya şunlar var ya. Umarım alırlar. Alamazlar ama. Yıktı yıkacak. Yardıma geldi öbürleri de. Tamam. Aldık. Şimdi seni de alalım. Onu da aldık. Tamam üçledik, güzel. Rahat yani, rahat üçlendi köy. Çok sorun olmadı açıkçası. Bu şekilde alıyoruz. Kenarlarda top. Evet devam ediyoruz. 25 bin daha depo varmış. Maalesef arkadaşlar şunda 25 binde. Gerçekten yani 25 bin sadece o depoda. Olması biraz şaşırtıcı. 15 kupa gelecek. İyi açıkçası. Güzel, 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 çok iyi. Depo fullendi arkadaşlar. Bayağı bir iyi oldu. Şarjımız bitiyormuş. Depomuz fullendi. 121 altın. Gerçekten. Evet. Şimdi arkadaşlar bir saldırı daha yapacağız. 6 tane devimizi şöyle basıyorum. Bastıktan sonra şu şekilde geliyorum. İkinci saldırımda yapmadan önce şöyle duvarlarımı basıyorum. 160 bin ya, çok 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 iyi bir rakam. Ama maalesef basmak zorundayız. 50 bin uykuda diyorum. Hazinemizi şu şekilde toplayalım. 85 bin, 170 bin varmış burası tabii ki de. Onu açamayız. Şu şekilde basacak hiçbir şey yok mu? Ya şaka yapıyorsun değil mi? Gerçekten bir şey kalmamış. O zaman gelip altın depomuzu fullleyelim. Bir tane daha saldırımızı yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu hesabımızı da güzelce geliştiririz. Geldim 37 bin az. Daha iki köy gibi 100 bin gelse çok güzel olur. 100 bin değil ya, yani 100 bine gerek yok. 80-90'da gelse çok iyi bir rakam bizim için. Çünkü yani ganimet önemli. Daha önceki gibi olup yine mi öyle gelecek?
Hadi. Hadi. Yok, bu sefer gülmedi. Şansımız. Evet, hala arıyoruz. Bulamadım. Güzel bir köy arkadaşlar. İnternette çekmiyor. Yani çekiyor aslında. İnternet var ama şu an çekmiyor. Ben de anlamadım. İnternetim var normalde. Evde şu an internet var. Çekmiyor. Çok tuhaf. Neyse, bekleyelim. Evet, oyunu açıp kapattım arkadaşlar. İnternet bir türlü çekmedi. Bakıyoruz şimdi yine çekecek mi çekmeyecek mi? Yükleniyor diyor, yükleniyor diyor ama video, ay video diyorum. İnternet çekmiyor. Şaka gibi ya. Evet arkadaşlar, nedendir bilmiyorum. İnternet çekmiyor. Maalesef savaşımızı yapamayacağız. İnternetim hatta var şu an ama çekmiyor. Değişik bir şekilde çekmediği için maalesef videoyu sonlandırmak zorundayım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
I think the girls with their nails done now.
Bay bay.
Girls with their nails done.